Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. TÜİK Ekim ayına ait konut satış rakamlarını açıkladı ve son yirmi iki ayın rekoru görüldü. Detayları konuşacağız. Habertürk nokta com Emlak Editörü Ahmet Hamdi Girgin ile hoş geldin Hamdi.
Hoş bulduk Helin.
Şimdi e, rekor diyoruz ama biraz böyle rakamları e, izleyicilerimize aktarmak gerekirse Ekim'de ne kadar konut satışı yapıldı?
Hı hı. E, yüz altmış beş bin yüz otuz sekiz olarak açıklandı Helin ve dediğin gibi rekor, geçen yılın aynı ayına göre yüzde yetmiş altılık bir artış var.
Ne kadarlık fark var?
Yani çok ciddi bir artış var.
Evet.
E, son aylarda zaten görüyoruz yükselişi. E, konuştuk daha önce de. E, burada şimdi dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. E, kredi satış sayısında yükseldiğini görüyoruz.
Evet.
yirmi bin üzeri ilk kez iki bin yirmi üç Mayıs'tan beri. iki bin yirmi üç Mayıs'ın ne önemi var? Faiz arttırımı biliyorsun Haziran'da başlamıştı, iki bin yirmi üç Haziran'da.
Evet.
E, Ondan sonra yavaş yavaş konut kredileri de faizleri de yükselmişti.
Hı hı.
Ondan bu yana ki aslında baktığımızda e, olağanüstü bir, ya zaten politika faizinde düşüş yok. E, Kredi, konut kredilerinde de olağanüstü bir kampanya olduğunu görmüyoruz.
Hı hı. Görmüyoruz.
E, Minik minik bazı düşüşler var bazı bankalarda ki bunlar da tabii ki konutun tamamına verilmiyor. Yani krediler başladı da o yüzden arttı diyemeyiz.
Çok düşük zaten rakamlar veriliyor. Evet, yani şu anki konut fiyatlarını düşünecek olursak en az herhalde üç dört milyonun aşağı konut yok şu anda aşağı yukarı.
Evet, yani yüzde yirmisine verebiliyor. Hı hı. Evet, pek İstanbul için konuşursak.
Büyük şehirleri düşünecek olursak onlara uygun da kredi yok.
Hı hı. Evet, yani evet yani krediyle pek alakalı bir durum değil ama yine de kredilerin de artık daha fazla alındığını görebiliyoruz. Bu kredileri şöyle yorumlayabiliriz. Vatandaşlar enflasyonun düşeceğini inanmayıp seneye benim gelirim artacak, ben bunu karşılarım diyor da olabilir.
Hı hı.
Ee, ne olursa olsun ben şimdi alayım, faizler düşecek, konut fiyatları artacak diye de alıyor olabilirler.
Fiyat arttı, konut fiyatı artacak.
Ee, böyle iki farklı görüş söyleyebiliriz. E, tabii bunu bütün toplam satışlardaki artış için de yine aynı şekilde yorumlayabiliriz. E, bu Ekim ayının satışları biliyorsun.
Evet. Hı hı.
Ekim'in birinden sonuna kadar, otuz birine kadar olan süreçte e, geçen ay e, açıkçası daha çok konuşuluyordu Kasım ayı için, özellikle Aralık içi ayı için faiz indirimi olabileceği.
Faiz indirimi bekleniyordu.
E, şimdi bu ayki konuşmalar, görüşler, ekonomistlerin e, sözlerine bakarsak, evet, enflasyonun da beklentisi arttırıldı.
Hı hı. Enflasyonda beklenen açılış olmadı çünkü.
E, bu ocağa sarkmış gibi görünüyor faiz indirimi. Tabii bilemeyiz, Aralık'ta da sürpriz bir karar çıkabilir. E, ama vatandaşların bunu artık geleceğini öngörüp ben işte arabamı satayım, elimdekileri satayım, konut alayım, seneye hiç alamam gibi bir bakış açısıyla buna yöneldiğini ifade edebiliriz herhalde. Aynı şekilde e, parası mevduatta olup faiz geliri elde edip e, tamam ben artık yeterince buradan gelir elde ettim, seneye böyle bir faiz gelirim olmayacak, konutlar yükselecek, onu bozup konuta geçeyim diyen de muhakkak çok kişi var.
Hı hı. Hı hı.
Biz de onun yansımasını görüyoruz. Çünkü bu yirmi iki ayın en yüksek satışı ve e, çok ciddi, yani şu an piyasada konuşulan finansmana ulaşılamıyor e, sözlerinin tersi bir durum olmuş oluyor.
Yani finansman ulaşılamıyorsa nasıl bu kadar yüksek rakamda satılıyor?
Evet, yani ya cebindeki parayla alıyorlar ya da işte arabasını satıyor, tarlasını satıyor, evini satıp Büyütüyor.
Hı hı. Bir şekilde nakite çeviriyor onu.
Başka bir ev alıyor. E, o piyasanın çok hareketlendiğini söyleyebiliriz. E, Avrupa'da lider Türkiye yani satışta hani e, faiz olarak en yüksek ama e, burada Türklerin gayrimenkule biliyorsun bir ilgisi her zaman yüksek.
En çok ilgisi yüksek.
E, bunu ifade edebiliriz.
<laughs> Yani biraz orantısal olarak biraz ters bir şey yaşıyoruz şu anda.
Evet, yani faiz oranlarına bakarsak
Hani normal şartlarda düşmesini beklediğimiz bir süreçten.
ya Helin en hani ekonominin durgun diyeceğimiz faizlerin yüksek olduğu finansmana hiç ulaşılamayan o hatırlıyorsun çok çok daha düşüktü bu e, krediyle konut alanların sayısı.
Evet.
O zaman bile yine belli rakamda konut satılıyordu aslında hani hı hı.
Evet evet yine satılıyordu ve yine şaşırmıştık hani biz nasıl oluyor diye.
Ya mesela ben Kanada'nın rakamlarını inceliyorum. Faiz ve konut satışı arasındaki böyle ters bir makas var yani faizler yükseldiği anda konut satışları dibe çöküyor.
Makas var değil mi? Düşüyor.
Burada onu hiçbir zaman gözlemleyemiyoruz. Çünkü ne olursa olsun bir konuta bir güven var.
Gözlemliyoruz.
Tabii ki ihtiyaçla da ilgili. Türkiye'de ev sahipliği oranı da düşük.
Düşük.
Onun da etkisi var.
Şimdi önümüzdeki hafta salı günü aslında fiyatlar açıklanacak. O zaman da konuşuruz fiyatlara yansımasını.
Hı hı. Ya Merkez Bankası'nın tabii ki açıklayacak ama yine de işte şirketler var. Mesela Endeksa açıklıyor.
Evet.
Bugün onun da mesela bülteni geldi. Orada söylenen yatay seyrettiği aslında fiyatlarda öyle bir henüz satıştan dolayı bir artış yok.
Hı. Yani insanlar bunu gerçekten nakit bir şekilde işte bir kıyıda köşede bir şekilde nakit olan insanlar bu süreci fırsat olarak görüyorlar.
Hı hı. Evet.
Fiyatlar zaten düşebileceği kadar düştü diyorlar herhalde. Çünkü yüzde elli faiz artık daha ne kadar yükselebilir.
Ee, evet.
E yarın öbür gün faiz indirimi olduğu zaman da fiyatlar artarsa alamam diyorlar gibi bir şey mi görünüyor şu an?
Ya evet, bu şimdi tabii şunu da konuşmak lazım.
Bir de şey de söyleyeyim, ikinci el mi sıfır mı en çok satış yapılıyor?
Hı hı. İkinci el yüksek yine. Ee, ama sıfırda da yükseliş var.
Yine insanlar sıfırı
Ee, ilk el Aralık iki bin yirmi ikiden beri o da yirmi iki ay oluyor.
hı hı.
En yüksek rakamına ulaştı.
Sıfır da alıyorlar artık.
Evet, sıfırda daha fazla şey var. E, orada da şöyle bir şey var. E, artık markalı konut şirketleri özellikle e, bu ellerindeki konutları da çıkarabilmek adına ve artık yeni konut e, üretimine başlayabilmek adına tabii ki sermaye ihtiyaçları oluyor.
Hı hı.
E, öyle bir döneme giriyoruz çünkü artık faizler düştükten sonra tabii ki konut üretimi artacaktır. E, bu anlamda sermayelerini güçlendirmek için kampanya yapıyor onlar da. Fiyatlar ucuzdur, pahalıdır.
Kendi kampanyalarını yapıyorlar.
Evet, kendileri işte ben diyor yirmi dört ay sıfır faizle veriyorum diyor. Konut fiyatı yüksektir, düşüktür. Onu tüketici karar verir.
Hı hı.
Ama böyle kampanyalar var. Onları da görüyoruz. Onlar zaten e, dışarıda olduğu için kredi satışının içine girmiyor. Bu da tabii ki bu toplam satışın içinde var yani.
Hı hı.
Onun etkisini de söyleyebiliriz net bir şekilde.
Satışın içinde var. Onu da, onun da yükseltisini görüyoruz. Yabancıya satış ne durumda şu anda?
Yabancıya satış düşük. Orada bir artış yok. Yine yüzde birlerde, bir buçuklarda seyrediyor.
Hı hı.
E, orada bir fark yok. Bu neredeyse tamamen e, yerli satışıyla ilgili. E, şunu söyleyecektim az önce. Şimdi burada tabii şunu da söylemek lazım. Hani bunun ev sahipliği oranı düşük dedik ya Türkiye'de şu anda en son iki bin yirmi üçte açıklanan rakam elli altı virgül iki ki mesela bunun E, iki bin dörtte yüzde yetmişlerde, iki bin beşte tam yetmiş. Oradan aşağıya doğru geliyor.
Hı hı.
Bir ev sahibi oranında düşüş var.
Düşüyor.
E, iki bin on dörtten beri tamamen sürekli düşüş var. iki bin on dörtte altmış bir virgül birmiş. En son iki bin yirmi üç açıklandı. elli altı virgül yedi. Orada bir düşüş gözlemliyoruz. Şimdi bu konutları alanların ne kadarı ihtiyaç sahibi, ne kadarı yatırımcı, ne kadarı barınmak için alıyor?
Evet. Hı hı.
Soru işareti. Hatta büyük ihtimalle çoğu yatırımcı diyebiliriz.
Zaten asıl sorun da o değil mi? Hani insanların ihtiyaç sahiplerinin hani ev sorunu çözemeden yatırım maksadıyla alınanların bu kadar fazlalığı.
Hı hı. Ya bu sorun değil aslında. Onlar da alsın, onlar da alsın. Çünkü yatırımcıların alması da kiralık konut arzını arttırıyor. E, yatırımcı alması kiralık konut bulamazsınız.
Hı hı.
Çünkü herkesin bir evi olması durumunda boş ev kalmamış oluyor. Hani düz mantıkla baktığımızda işte ama bir kişinin iki evi varsa bir tanesini kiraya verebiliyor, üç evi varsa.
Hı hı.
E tabii bunun olağanüstü artması o ülkedeki servet dağılımı, gelir dağılımı tartışmasına açar.
Hı hı. Peki kiralık konutlarla ilgili bir artış rakamı var mı elimizde?
Kiralık konutlar e, bence şu an
Çünkü bir ara kiralık konut bulmak da çok sıkıntıydı ya.
E, yatay seyrediyor o da ama e, maalesef diyorum e, bu asgari ücret, memur zamları dolayısıyla e, yıl başında bu, bu her zaman oluyor. E, ev sahibi bakıyor işte ben memura veririm diyor evimi, iki öğretmen diyor şu kadar alıyor diyor, bana bu kadarını versin diyor.
Bir zam dalgası gelecek. <laughs> Evin değerine göre değil yani kiracının gelirine göre belirleniyor ya da.
Öyle oluyor maalesef. Evet yani keşke öyle olmasa ama bu ülkede yaşıyoruz, biliyoruz hepimiz neyin nasıl işlediğini. E, muhakkak orada bir artış olabilir.
Hı hı.
E, olur hatta, yani şaşırmayız. E, onu söylemek lazım ama dediğim gibi yatırımcıların bu anlamda e, konut almaları sadece kötü bir şey olarak göremeyiz ama tabii ki gönül ister ki o ev sahibi oranı artsın, barınma sorunu çözülsün.
Evet.
Oraya daha çok konut aksın ama e, konut fiyatlarına bakınca e, bugün krediyi verseler bile, sıfır faizle bile verseler dört milyonluk, beş milyonluk, on milyonluk bir eve evet orta gelirli, dar gelirli bir insanın ulaşması pek mümkün görünmüyor.
Evet. Doğru, değil mi? Evet. Yani on yıla bölsen de epey zor görünüyor.
Onu da söyleyelim. E, bu Avrupa Birliği'nde bu arada yüzde yetmiş civarında barınma oranı, orta, ev sahipliği oranı ortalaması.
Ev sahipliği oranı, yani Avrupa'nın epey altında kalmış durumdayız.
Onu da söyleyeyim. Evet. E, hı hı.
Peki bu yükseliş sürecek mi? Ne diyorsun sen?
Helin sürecek gibi çünkü bu artık yani okyaydan çıktı. İnsanlar bu beklentiye girdi ve bunun doğrultusunda ilerliyorlar.
Değil mi? Böyle bir şey domino etkisi gibi böyle bir yığınlar halinde yani artarak sürüyor bu.
Hı hı hı. Ya işte mat- matematiği bu işin yani faizler düşünce insanlar konuta yöneliyor ülkemizde.
Hı hı. Daha düşmeden yöneldi.
Ama işte onun önceden sinyalini alınca düşünce zaten artacak diyorlar.
Düşecek diye düşünüyoruz. E, düştüğünde daha büyük bir dalga olacak o zaman.
İşte dediğim gibi orada artık yatırımcıların arasında dolaşmaya başlıyor gibi oluyor konut.
Bir de şey de var yani. Evet evet çünkü hani baktığın zaman şu, şu an yüzde elli onu işte hani kaça düşürecekler ki yüzde kırka düşmeyeceğine göre bu faiz.
Tabii bunlar yavaş yavaş düşecek yani.
Hani konut kredisindeki faiz ne olacak gibi soru var.
Hı hı.
Sanki orada da böyle devasa bir rakam düşecekmiş gibi bir durum var ama öyle bir şey olmayacak.
E zaten enflasyon beklentileri ortada.
Evet yani hani
Onunla dolaylı beraber paralel gidecek.
hani aylık yüz bin lira ödemektense kredi çektiğinde hani belki doksan beş bin lira ödeyecek on aya, on yıla böldüğünde.
Hı hı hı.
Hani büyük bir şey değil belki ama
Ama işte öyle bakılmıyor ve dediğim gibi yatırımcı aldığı için bunu e, çoğu, yani en azından gözlemleyebildiğimiz kadarıyla öyle.
yatırımcılar arası oluyor.
O, o diyor ki ben işte sallıyorum yüzde kırk faiz elde ediyorum bir ayda diyor. Bu artık benim paramı eritiyor, eritmiyor neyse. Ama diyor konut alırsam bir sene sonra uzun vadeli, orta vadeli baktığı zaman bu konut seneye bile o kadar artmasa iki sene, üç sene sonra faizler iyice yavaşladığında iki katına çıkacak belki diyor, üç katına çıkacak diyor.
En de sonunda artar diyor.
Uzun vadeli bakıyor. Yani Türkiye'de bu böyle biliyorsun, yani yastık altı altın alır vatandaşımız, konut alır.
Hı hı, evet.
Yani biraz da ülkedeki o dinamiklere bakıp öyle bakmak lazım.
Somut olanı görmek istiyor halkımız, değil mi?
Evet.
Doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bu konuyu konuşmayı sürdüreceğiz seninle birlikte.
Hı hı.
Fiyatlar da gelsin tekrar enine boyuna konuşuruz.
Tabii ki.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.